Mekanizma tekniği, makine dinamiği, problem çözüm seti, grafiksel yöntemlerle konum analizi. Şekilde verilen mekanizmanın krankının 60 derecelik bir açı yaptığında grafiksel yöntemi kullanılarak B, C, D, C, E, F uzuvlarının yatay eksen ile yaptığı açıları ve F noktasının konumunu bulun. Grafik yöntemini kullanacağız. Daha önce geometrik yöntemlerle konum analizini gerçekleştirmiştik. Şimdi de grafik yöntemiyle bu konum analizini gerçekleştireceğiz. Öncelikle koordinat eksenimizi tabii ki koyacağız. Sonra orijin olarak A noktasını işaretleyip daha sonra cetvelimizi koyup D noktasına işaretleyebiliriz. A ve D noktalarının konumlarını artık biliyoruz. Yine krankın açısı verildiğine göre B noktasını da belirleyebiliriz. İletkimizi koyup 60 derecelik bir açı yapacak şekilde bir doğruyu çiziyoruz. Onun üzerine yine cetvelimizi koyup 4 santimlik bir yerden işaretimizi koyuyoruz. Ve B noktasının da artık yerini biliyoruz. C noktası iki dairenin kesişiminde bulunacak. Bu daireler nelerdir? Bu dairelerden bir tanesi BC dairesi ki BC yarıçaplı bir daire ve diğeri de DC yarıçaplı bir daire. BC yarıçaplı dairenin merkezi BD olacak. DC yarıçaplı dairenin merkezi de DD olacak. Her ikisini eğer çizecek olursak bu her ikisinin kesişmiş olduğu noktalar bize C noktasını gösterecek. Gördüğünüz gibi iki tane çözüm söz konusu. Bunlardan birincisi bizim için çözüm, diğeri de bir çözüm ama verilen mekanizma için değil tabii ki. Ve böylelikle dört çubuk mekanizmasını artık tamamlayabiliyoruz. Dört çubuk mekanizmasını tamamladıktan sonra E noktasının konumunu bulabiliriz. E noktası BC'nin tam ortasında bir nokta ve cetvelimizi koyup E noktasını işaretledikten sonra F noktasının yerini belirleyeceğiz. Bunun için F noktasının Y ekseni üzerindeki konumunu biliyoruz. E olarak verilmiş 8 santim. 8 santimde Y noktasından geçen ve 8 santimde olan bir doğru çizecek olursak bu doğrunun üzerinde F noktasının olacağını biliyoruz. Yine aynı şekilde EF yarıçaplı bir daire bu doğruyu kesecektir. Dolayısıyla E noktasında merkez olmak üzere EF kadar pergeli açıp ve E noktasına bacağını koyup tekrar bir yay parçası çizecek olursak bu yay parçasının iki yerde kestiğini görüyoruz. Yine iki tane çözüm söz konusu.
Bunlardan tabii ki ilki bizim çözümümüz. İkincisi de çözüm elbette ama verilen mekanizma için ilki çözüm olacak. Dolayısıyla F noktamız da burada olacak. F noktasının konumunu da cetvelle ne yapabiliriz? Ölçebiliriz. Bizden açılar istenilmişti. BC açısı istenilmişti. İletkimizi koyup BC açısını ölçüyoruz. Yaklaşık 18 demiş. Yine aynı şekilde DC uzvunun açısı isteniyordu. İletkimizi koyduk. 94 derece civarında. Ve EF'nin açısı isteniyordu. EF'nin açısı içinde baktığımız zaman yaklaşık olarak 147 derece olduğunu görüyoruz. F noktasını da yine cetvelimizi koyup ölçüyoruz. Yaklaşık 8 milimetre civarında. O da 0,8 santim olacak demektir. Gördüğünüz gibi grafiksel yöntemle konum analizini de gerçekleştirmiş olduk. Elbette geometrik olarak çözüm yöntemiyle elde etmiş olduğumuz değerlerden çok az da olsa farklılık gösteriyor. Bunun nedeni de çizim kullanıyor olmuş olmamız ve ölçüm için kullanmış olduğumuz cetvel ve iletkinin hassasiyetine bağlı olacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tür videoların sürekliliği için kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.